En kolay, en lezzetli paça tarifine hazır mısınız arkadaşlar? Hemen başlayalım. Gerçekten size bugün çok pratik, çok güzel ve herkesin yapabileceği çok basit bir paça tarifi yapacağım. Şu anda ekranda gördüğünüz dilimlemekte olduğum karın oluyor arkadaşlar. Karınları sakatatçıda bulabilirsiniz. Bu şekilde karnı minik minik doğruyoruz. Çok fazla yerken kaşıkta büyük olmaması gerekiyor. Kolay olması için bu büyüklükte yapmanız yeterli gayet. Buradan hemen küçülteceğiz. Biz kelle paçayı pişirirken karınları da içine atacağız. Yani karınlar da pişirecek çünkü sert arkadaşlar. Bunun iyi pişmesi için kelle paça ile beraber pişmesi lazım. Kelle paçayı ben tabii bu pişmiş hali hemen aldım. Derin bir tencereye bıraktım. Düdüklü tencereniz varsa kelleyi içine koyun. Karınla beraber üzerini örtecek kadar su ekleyin. Düdüklü tencerenizi kapatın ve düdüklü tencerenin altını açın. iki saat kadar haşlansın. Hatta bir buçuk saat yeterli. Yumuşacık bir kelle paçanız oluyor arkadaşlar. Bana hep çok zor gelirdi. Yapamayacağımı düşünürdüm ama inanın yapılabilecek en kolay tarifmiş. Haşlanan kelleyi böyle bir derin kabınızın içerisine alın. Güzelce tüm etlerini sıyırın, ayıklayın. Yani kafasının içerisini kırıp beyni de çıkardık biz. Eşim yardımcı oldu. Satır yardımıyla kafasının içindeki beyni de çıkarabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz zaten. Bu böyle devam edecek. Gözü atıyoruz. Gözü kesinlikle koymayın arkadaşlar. Göz haricinde gördüğünüz tüm etleri rahatlıkla kelle paçanızın içine atabilirsiniz. Hatta kelle paçanızın içine karın eklerken boyun eti falan da ekleyebilirsiniz. Ben yapıyorum, çok güzel oluyor. Yani ne kadar içeriği bol olursa o kadar lezzetli. Bakın görüyorsunuz burada devam ediyor işleyiş. Biraz bu aşamaları sadece uzun. Zaten kelle paçada uğraşacağınız tek yer burası arkadaşlar. Başka uğraşacağınız hiçbir yer yok. Bakın eşim yardımcı oldu. Buradan beyni de çıkardık. Ve gerçekten beyin de çok e, lezzetliymiş. <laughs> Ben normalde yemiyordum. Ama artık yiyoruz, atıyoruz ve gerçekten lezzetli, yumuşacık oluyor. Beyin etini de alabilirsiniz. Ve kırmak da çok kolay aslında arkadaşlar. Yani eskiden bu kırma işleminin de çok zor olduğunu düşünüyordum. Hele de satırınız varsa çok daha kolay kırarsınız. Biz bıçak yardımıyla çok iyi haşlandığı için yine rahatlıkla kestik. Bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Bakın artık bitmek üzere. Zaten küçük bir kuzu kelle olduğu için temizlemesi de kolay. Biz zaten iki kişiyiz, iki çocuklu bir aileyiz. Yani bize gayet yeterli oluyor.
Bakın bolca da eti çıkmış durumda. Yani hiç de azımsanacak şekilde olmuyor zaten. Bazı dediğim gibi durumlarda az gelirse eti boyun eti ekleyerek de fazlalaştırabilirsiniz. Arkadaşlar tenceremizin içerisinde zaten kelle paçanın pişerken kendiliğinden oluşan suyu hazır duracak. Siz o suyun içerisine bir tabii ki kendi zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz ama benim tarifime göre bir tatlı kaşığından biraz fazla toz biber, bir tatlı kaşığının yarısı olacak şekilde kimyon
Bir çay kaşığı karabiber ekleyin.
ve karıştırın. Bir buçuk yemek kaşığı da salça. İyice bunu oluşan harca ekleyin ve karıştırın. Bu şekilde bir sıvı su elde ediyorsunuz. Ve tekrar etleri içine atın. Afiyet olsun.